Arkadaşlar bugün sizinle birlikte gülmeme challenge yapıyoruz. Videomuza hadi başlayalım.
Görmüyoruz ki biz o kadar uzağa. Benim gözler hele hiç görmüyor yani.
Tabii burada karşıda bak. <laughs> İşaret ettim, gördün mü?
Bakalım.
Sesini duymuyoruz anne.
Telif hakkı inşallah gelmez bundan.
Öbür tarafta ne var?
Bakalım.
Biz varız işte orada.
Burada biziz. Burada kim var?
Orada videosu var işte. O videoyu seyretsin bilecek ki.
<laughs>
Bunlar komik değil ki abi.
Gülüver.
Oha!
Allah'ım el sallayalım. <coughs>
Vay, ne yapıyor Arda? Hareket çekiyor.
Çok güzel. Her şey nefis.
Bu ne?
Şimdi bak. Hop.
Bitti mi Arda'cığım?
Hı hı.
Kaç dakika çekeceksin? Bunu çekme.
Akşam Ece de devamlı sürekli, sürekli çekti.
Bunlar komik değil Arda.
Balkona gitti gitti çekti. Babasını çağırdı hep.
Çince. Aga! Bu ne?
Ayaklarını yıkatıyor bak.
Bunlar ne yapacak? Şey mi? E ya.
Arda <laughs> ayaklarını yıkatıyor.
<laughs>
Nasıl oldu o öyle?
Altındaki sandalyesini çektiler.
He. Geçen gün Hüseyin abin koymuş smartları, hiç anlamadım. Adam böyle yapıyor, bir şey yalıyor.
Video çekiyormuş.
Hı.
Bakalım bakalım bakalım.
Hadi son bu arada.
Bakalım bakalım bakalım.
Bu ne? Ne yapıyor şimdi?
Yapıştırıyor mu? Ne yapıyor?
Saç yapıştırıyor galiba.
Yapıştırıyor mu bu? Ne yapıyor?
Sprey sıktı uyurken saçlarını.
Ha, yapıştı kaldı koltuğa. <laughs>
<laughs>
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Videonlar
Hadi yeter Arda'cığım.
tabi dayağı yiyeceğim.
Ay zavallım ya, günlerce arıtamaz o saçı ya.
Aynen. Hadi oğlum.
Bakalım.
Düştü.
Ne yapıyor? Şimdi bu ne?
Zavallım ben yapmadım diyor ama iki tokatı yiyecek.
Sırada araya girdi.
<laughs> Evet.
Böylelikle ikisinden de.
Bakın bunda ne oluyor? O!
<laughs> Birbirlerine dalaştılar.
Bunda ne oluyor? Bunda ne oldu?
Anlamadık ben. Hadi Arda.
Dur bakalım, dur dur.
Sonunda herhalde anlaşılacak. Dur şimdi.
Ne oluyor? Aha. Çimento mu o?
Bilmiyorum.
Bir şey yapıştırıyor ama.
Çimento, çimento.
Şu anlamadık.
He.
Hı, dur. Anlamadık. Siz anladınız mı bilmiyorum.
Çimento sürdü. Bu ne? Aa, bak şimdi izle.
Bunları hiç anlayamıyoruz Arda'cığım.
Evet Arda, hadi kapat Arda.
Bakalım.
Arda üç, iki, bir hadi.
Bakalım bu ne? Evet arkadaşlar ve videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Çok beğendik. Ya biz beğendik.
Siz değil.
Onlar da beğenir. <laughs> Konuşmamam mı lazım?
Hadi bakalım siz de seyredelim.
Video bu kadardı. Hadi bay bay.